Herkese merhaba canlar. Dün yapmış olduğum Instagram'da canlı yayın ilginç bir şekilde silindi. Bunun gene de hediyesi nedir diyorum. Şu sıralar biliyorsunuz 2 gündür ülkemiz toprakları üzerinde yaşamış olduğumuz deprem felaketinden dolayı hepimizin canı yanıyor. Üzülüyoruz. Kalplerimiz gerçekten buna dayanmıyor. İlginç bakış açılarıyla bunu başka başka şekilde yorumlayan bir sürü medyatik durumlar var. Fakat bizler kendi gücümüzle, kudretimizle bu duruma nasıl katkı ve hediye olabiliriz? Şu anda göçük altında kurtarılmayı bekleyen o mucizevi canlara nasıl katkı ve hediye olabiliriz? Ve gerçekten ülkemiz topraklarındaki bu depremin daha hafif, daha kolay geçmesi için bizler hangi enerjik alanda olabiliriz? Ve aynı zamanda da bizler maddi olarak yardımlarımızı yapıyoruz. Bununla birlikte her birimiz gerçekten enerji bedenleriz arkadaşlar. Bunu lütfen kendinize hatırlatın. Yüce Yaratıcı'nın yaratmış olduğu mucize bedenleriz. Düşünün, zamanında İstanbul nasıl fethedildi? Cumhuriyet nasıl ilan edildi? Ve buna benzer daha neler? Dualarla, güzel enerjilerle, niyetlerimizi tam ve temiz tutarak nice mucizeler yaşadık güzel insanlar. Artık gerçekten şu bizden istenilen korku frekansından özgürleşelim mi? Şu anda bize gerçekten hizmet etmeyen, canımız çok yansa dahi, çok çok üzülsek de dahi insanız çünkü. Duygularımız var arkadaşlar. Taştan yapılmadık, yaratılmadık kalplerimiz var. Dolayısıyla bu duygularımızı da alıp kabul ederek gerçekten olduğumuz en güçlü halimiz, en kudretimizi bir kucaklayıp bu topraklara, deprem bölgesine, Türkiye'nin tüm doğa, topraklarına, denizlerine, akarsularına şöyle bütün ışık varlıklarımızla, ilahi rehberlerimizle, yükselmiş üstadlarımızla birlikte dinimiz, ırkımız neyse, inancımız her neyse ona sıkı sıkı tutunarak dualarla gerçekten katkı olmayı seçelim mi? Ben yine de dün akşam canlı yayın kaydedilmemiş olsa dahi bir çalışma yaptım alanda. Gece hiç uyumadım, uyuyamıyorum. Ve sizlerden de lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Akşama kadar izlediğimiz haberler canımızı yakıyor. O çocuklar, o mucize bedenler birçoğu kurtulamadı. Kurtulanlar için mutluluk gözyaşları döküyoruz. Evet, halihazırda daha enkazların altında duran nice canlar var. Haydi yaptığımız o maddi desteklerin yanı sıra, bedenlerimizle orada bulunarak yapmış olduğumuz desteklerin yanı sıra bizler de şimdi enerjik olarak hadi oraya yüce yaratıcının muazzam mucizevi enerjisini, kün feyekün enerjisini gönderelim mi? Ve kolaylığı gönderelim mi? İnşirah talep edelim mi arkadaşlar? Ve tüm korku, kaygı bariyerlerimizi bir indirelim mi? Bunların hiçbirisi hizmet etmiyor arkadaşlar. Gerçekten bunların hiçbirisi hizmet etmiyor.
Burada boş konuşmayı seçmiyorum. Dediğim gibi inancınız her neyse, hangi yönden katkı olmayı seçiyorsanız, enerjiniz nereye akıyorsa o yönde lütfen destek verelim enerjitik olarak. Bir su damlası gibi düşünelim enerjilerimizi ve halka halka yayılsın bu güzel toprakların üzerine. Ve yeryüzüne enerjimizi gönderelim mi? Huzur, dinginlik, nezaket, şükran enerjilerini. Ve yeryüzüne nasıl katkı olabiliriz? Bir bakalım mı? Bunu bir soralım mı yeryüzüne? Yüce Yaratıcımıza soralım mı? Bize kurtuluşu göstersin, bize kolaylığı göstersin, bize inşirah versin arkadaşlar. Lütfen kendinize şunu hatırlatın. Siz yalnız değilsiniz, biz yalnız değiliz. <sighs> Hani vardır ya, Çanakkale'yi biz topla tüfekle kazanmadık diyorlardı. Evet, şu anda da sessiz bir savaş olabilir. Ama biz bunu savaş yerine şu anda bedenlerimizle birlikte bu duruma katkı olabilmek için gerçekte olduğumuz o kudretle birlikte neler mümkün diyorum. Ve bildiğiniz hangi çalışmalar varsa onlar yapın arkadaşlar. Bildiğiniz hangi dualar varsa onları okuyun arkadaşlar. Neyse onu yapın. Kalbinizin sesine kulak verin ve orada göçük altında karda kışta bekleyen, kurtarmayı bekleyen canlara enerjik olarak yardım edelim. Katkı olalım, hediye olalım arkadaşlar. Haydi hep beraber şimdi tüm bariyerlerimizi indirelim. Tüm korku bariyerleri, kaygı bariyerleri, endişe bariyerleri insin. Bunların hiçbirisi hizmet etmiyor. Tüm demonik şeytani enerjileri alanımızdan gönderelim. Ve şimdi gerçekten bu topraklara hangi katkı ve hediye olacaksak alanımızı genişletelim. Tüm yükselmiş üstadlarımızı, ilahi rehberlerimizi, takım arkadaşlarımızı, bilinç varlıklarımızı, ışık varlıklarımızı alanımıza davet edelim. Ve kalbimizden güzel topraklarımız üzerine dağıyla, tepesiyle, taşıyla, toprağıyla, deniziyle, akarsularıyla, o fay hatlarıyla nezaket, şükran, huzur ve dinginlik moleküllerini kalbimizden akıtalım. Ve bunun için tüm ışık varlıklarımızdan katkı talep edelim. Sevgili Yüce Yaratıcımız, sevgili Allah'ımız, topraklarımızın üzerinde gerçekleşen 10 ilimizde meydana gelen, nice canların gittiği ve nice canların da şu anda enkaz altında kurtarılmayı beklerken bizler senin izninle, seninle birlikte, sonsuz gücün ve kudretinle ve bizde olan güç ve kudretle birlikte tüm rehberlerimizden, meleklerimizden, yükselmiş üstadlarımızdan, takım arkadaşlarımızdan katkı talep ediyoruz. Evet sevgili ışık varlıkları, haydi orayı şifalandırın lütfen.
Ve sevgili yeryüzü, yaşayacağın depremi daha nazik, daha kolay yapar mısın? Bunun için neler mümkün? Oldu, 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 şükürler olsun. Ve şimdi de lütfen kalbinizden saf sevgiyi, koşulsuz sevgiyi Türkiye topraklarına akıtın. Koşulsuz sevgi aksın Türkiye topraklarına, tüm denizlerine, Karadeniz'e, Ege'ye, Marmara Denizi'ne, Akdeniz'e, Kıbrıs'ta dahil olarak arkadaşlar. Ve oraya öyle güzel bir ışıkla aydınlatın ki evrenin her zerresinden bize hizmet etmek isteyen, şu anda burada bizimle olmayı seçen o mucizevi ışık varlıklarının ışığı yansısın. Ve siz burada olduğunuz gerçek alan enerji bilinç olmanız için neler mümkün? Ve lütfen kendi kudretinizi, olduğunuz alan enerji bilinci seçin ve sorun. Başka neler mümkün? Kolaylık, neşe ve ihtişam. Ve lütfen soru sorun. Sevgili Allah'ım, sevgili yaratıcı kaynak. Şu anda burada yaşanan, bu topraklar üzerinde yaşanan bu durumun kolaylıkla, kolaylıkla çözümlenmesi için sonsuz olasılıklar neler? Ve bizler burada hangi alan enerji bilinç olabiliriz ki bu durumu değiştirecek olan? Evet, kabul ediyoruz depremleri, kabul ediyoruz tsunamileri. Fakat bunun daha nazik tarafını seçiyoruz. Evet, nezaket, şükran, huzur ve dinginlik moleküllerini akıtın arkadaşlar. Siz kalbinizden talep edin, gerçekleşsin.